Merhaba, ben İlayda, Almanya'dan geliyorum. Bugün ameliyatımın 3. günü. Niye ameliyat olmak istedim? Eskiden çok spor yapıp futbol oynuyorum. Ama yemeğe de dur diyemiyoruz. Hani kilo alıyorsun, bir de boyum 1.60, çok küçük boyum. 90 kiloyu gördüm. Bir zaman sonra artık yürüyünce nefes alamıyorsun. Ayakkabını bağlayınca hani nefes nefese kalıyorsun. İş yerinde merdiveni çıkınca nefes nefese kalıyorsun. Sonra hani bir raddeye geldikten sonra ailemizde çok kişi bu ameliyat oldu. Ben de artık son kararı verdim. Ameliyat oldum çünkü yemeğe bir dur demek lazım. Bir süre sonra da o yemek vücuta da iyi gelmiyor. Bir de sağlıklı da beslenmiyoruz, doğru söylemek lazım. Ameliyat oldum. Üçüncü gün çok iyiyim. İlk gün biraz ağrım yaptı. Ama üçüncü günden sonra artık iyiyim. Yürümeye de başladım. Shake de içmeye başlıyoruz. Doktorumuz çok iyi. Size her şeyi anlatıyor. Hani korkulacak bir şey değil. Hep herkes burada çok iyi. Herkes yardım ediyor. O yüzden gayet çok mutluyum bu kararı aldığım için. Bakalım gelecek aylarda ne olacak? Ne bekliyor bizi? Çok mutluyum. Serdar Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Sadece benden değil, ailemizden de teşekkür ediyoruz. En az 10 kişi oldu bu ameliyatı. O yüzden gelecekler de var. Teşekkür ediyoruz.